Arkadaşlar selamlar. İpek Doğal hissesine 13 ile 16 Mart arasında dikkat edin. Peki neden dikkat edeceğiz? Şu yüzden trend destek bölgesinden iki kez arkadaşlar geçtiğimiz günlerde onay almış. Yani bu bölgeye çarpmış, alımlarla karşılaşmış. Bu bölgeye çarpmış, alımlarla karşılaşmış. O yüzden gözünü yukarıya çevirmiş durumda teknik açıdan. Daha detaylı bakarsak. Şimdi 13 ile 16 Mart arası adına konuşacağım. Daha sonra çünkü rakamlar değişiyor. Mesela bu hissemiz 29 bu hissede destek 13 ile 16 Mart arasında. Eğer bu tarihler arasında aşağıda kalmazsa, 29'un aşağısında kalmazsa ilk başta tekrardan 32,5 bölgesine gelmek isteyecek. Şu anda da 30 lira 98 kuruşta. 29'un aşağısında fiyatlanmıyorsa günlük kapanışlarla ya da 4 saatlik kapanışlarla 32,5'a değmek isteyecek ki 32,5'un üstünde de fiyatlanmaya başladığı an kendisini arkadaşlar eski zirveleri olan 39'a kadar soluksuz bir çıkış yaşatabilir. Diyelim ki hissede kısada al satçısın 13-16 Mart adına 29'un aşağısında kaldı. Stop. Baktın kalmıyor. Götürebildiğin kadar yukarı götür hisseyi. Ve en tepeye %5, %5, %5 her çıktığında %10, %10 satarak arkadaşlar elindeki hisseyi bitirmeye bakabilirsin. Yani tamamını satmaya odaklanabilirsin. Tabii ki bu kısa vadeciler için söylüyorum bunu. Neresi önemli? 29. Hangi tarihler? 13-16. Hadi 17 Mart'ı da katalım. 29'un aşağısında kalıyorsa stop. 29'un üstünde kalıcılık sergiliyorsa ilk başta 32,5'lar, buranın üstünde kapanışlarda kendisini eski zirvesi olan 39'lara kadar götürmek ister. Diyelim ki 29'un aşağısında kapanış yaparsa ne olur? Kendisini direkt 28 bölgesine götürür. Hatta 28 bölgesi de bir stop bölgesi olabilir. Uzun stop olarak kullanabilir. 28'de benim zararım çok olmaz diyorsanız 28 altını da stop olarak kullanmanız daha makbul olabilir arkadaşlar. Zaten 28'in aşağısında bu hisse fiyatlanıyorsa kendisini bir anda 23-22 bandına kadar götürebilir. Olay bundan ibaret. Mart ayında bu sefer tarif vermeyeceğim. Mart genel konuşacağım. Bu hisse Mart ayının genel 28'inin aşağısında fiyatlanırsa direkt 23'e gider. Hatta stopu biz 29 demiştik ya. Tarihi de kaldıralım. 28 diyelim bu hisseye stop. 28'in aşağısında kalırsa arkadaşlar bu hisse dikkat edin. 23'lere 22'lere kadar gider. Yok, 28'in aşağısında bu hisse senedi kalmıyorsa eğer ilk başta dediğimiz gibi 32,5'lar, buranın üstünde kalırsa 39 bölgelerine kadar, eski zirvelerine kadar gitme potansiyeli taşımaktadır.